Money Train 4'teyiz. Para treni en yeni versiyonunda en güzel oyunlardan bir tanesiyle geldik bakalım. Umuyorum güzel bir şeyler yakalarız diye geldik. Şöyle bir 9 liradan 900 liralık mı alsak? Aynen 900 liralık alalım. Diğeri çok pahalıymış. Diğerinde daha düşük rakamlarla deneriz. Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Umarım izlerken sizler de keyif alırsınız. Ben de kazanırım. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmak sadece bir tık. Çok düşük oldu be. Hadi. Sniper'ı kaçırdık. Bu tarz yeni oyunlarda genellikle şansım yaver gidiyor. O yüzden yüksek yüksek denemelerle kazanmaya çalışacağız. Hop, bir tane daha geldi. Bitiriyoruz derken ya şunları kaçırmasana be arkadaş. Arms Dealer. Collector geldi. Çarpı 2 ile hem de. <laughs> İşte bu çok güzel oldu. 24 çarpan geldi. Bir tane de oraya. Oraya ne geldi? Pair çarpı 1 olmasın derken olsun. Hiç yoktan iyidir. Kaç? 56 çarpana kadar ulaştık. Hadi. Hiç bozmadan devam. Oo. Bir sütunu daha açtık. Hadi be, güzel bir şeyler. Bir tane. Burada bitirme lütfen. Bitirdi. Bitirdi ya. Böyle bitirmesini hiç sevmiyorum. Büyük kazanç ama bizim ödememizin karşılığı olan bir kazanç değil. Şöyle ne kadar oldu kasamız? Bir 400 lira falan aşağı yukarı zarardayız. Şöyle bir 1500'lük satın alım yapalım.
Ve artık kazanalım. Şurada şöyle bir 150 bin katına kadar kazanabiliyorsun. Yani 15 çarpı 150 bin dediğimiz zaman 15 liraya 2 milyon 250 bin TL alabilirsin bu oyundan. Öyle bir ihtimal var yani. Kolektör biraz erken geldi. Olsun. Hiç yoktan iyidir. Oyunu devam ettirdi en azından. Ya şu birlerden ziyade birazcık daha yüksek bir şeyler bırakırsan ekrana beni mutlu edersin. Bir bırakmadı, iki bıraktı bu sefer de ya. Bir daha bir bıraktı. Hadi bir bıraktı. Bir bir bütün ekranı doldursan karşılığını alamıyoruz. Hala bir bir bırakıyor yalnız. Bana mı bilendin kardeş? Çok kötü. İkinci turda da alamadık. Tekrar bir deneme. Tekrar bir deneme. 3000 liramız gitti an itibariyle. Şurada bir 500 çarpan falan alırsak güzel olur. Aha. Bu hızlı hızlı yapma. Hızlı yapma, çok kötü gidiyor. 11 çarpan bırakmadı. En alt satırı doldurduk. Bir satır daha açtık kendimize. Hadi. Hair çarpı 2 geldi. Aha, bir tanesine vurdu. Lan o zaten çarpı 7 değil miydi ya? 27 çarpan yetersiz. Bu ne? Necromancer. Ne yapıyorsunuz lan siz orada? 34'ü çıkardı, o kadar şekil yaptı. Bir şey de vermedi yani, çok öyle kayda değer. Yapma be. Çok kötü gidiyoruz. Şöyle bir 9'a bir risk alalım. Hadi bakalım. Ya güzel bir şeyler kazanacağız ya da tamamıyla içimizde kalacak.
Hadi bakalım. Büyük risk, büyük kazanç ya da hiç. 19 çarpanla start aldık. 28 oldu. Ama bir tane de ekrana bir şey atsan diyorum. Oy, son saniye. Biterken gerçekten gelmesi çok saçma oldu. Aha. Aha. 95 yetmez. Buradan efsane bir ödeme almamız lazım. Hadi ama ya, bu kadar boş geçme şu ekranı. Yapma be, yapma be. 133 nedir ya? 4400 lira gerçekten. 4500'e çıkarsam bir satın alım daha yapacağım. Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oluyor şu anda tam olarak anlamadım ama. Hadi. Bitirmesin bari de şuradan bir şey alalım. Normal bir şey alamadık. Hadi 4 çarpan 7,5 çarpı 2. Aynen 4500'ü açtık galiba şu anda. Vay. Bak bu iyiydi işte. Bak bu iyiydi. Bu güzeldi. O zaman normal orijinal feature'dan 6000 lira alırız. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Hadi şuradan güzel bir şeyler öde bize. All in yaptım. Nefeslerimizi tuttuk artık. Yani oh diyorum.
Hadi. Hadi babies. Hadi doldur şu ekranı. O neydi la, bir şey kaçırdık. Hadi be. Hadi bak buradan çok sağlam bir kazanç alalım. Ceketimizi alıp çıkalım. 21 çok kötü. 100 çarpandan fazla almamız lazım. 100'den fazla almak zorundayız hatta, yoksa patlarız. Ay bitiyor dedim vallahi. Ama hep 1-1 attı ya. Hadi. 3 attı şimdi. Kolektör, aha kaçırdık be. Kolektör gelseydi tatlı bir şeyler olacaktı. Çok kötüsün şu anda. Hadi son tur. Devam et. Lütfen bitirme burada. Lütfen burada bitirme. Yapma be. Yapma be. 40 nedir abi ya? Ama ayıp senin bu yaptığın ya. Şurada bari ödeseydin güzel bir şeyler. Nasıl bir şey yapabiliriz şu anda? Bir 24'lük bir satın alım daha yapalım. Ne geldi? Artık öde be. Para treni dedik. 6 çarpan geldi. Dedim 10 çarpanda bitirecek herhalde oyunu. Hızlı yapıyorum. Kolektör geldi, güzel. Hadi. Lütfen boş geçmeyelim. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim.
Ulan bir defa bile 100 çarpan alamadık ya. Yani çevrimde bile daha fazla ödeme aldık. Ver bir oyunun hakkını ver ya. 150 bin kata kadar kazan diyor. 50 kata kadar bile kazanamadık. 10 düştü. Kolektör düştü. Devam. Ya aman gerçekten yani bu oyunda. Kendi kendine girer mi acaba? Aha respin geldi gene. Hadi şu 30 liraya hakkını ver bari. Çarpı 2 oldu. 6 kere 2 çarpı 4 oldu. 3 olmuş pardon. Yapma be. 180 çarpı 3. Lan ne oldu? Bir şey olmamış. Ha gene respin geldi. Hiçbir şey vermedi. 54'ten 10 tur ya hep ya hiç. Ulan bari ara ödeme verseydin. Money Train 4'te şansımız yaver gitmedi. Umarım farklı oyunlarda kazanırız artık. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.